Erşan ne yapıyorsun gülüm?
İyi abi, ne yapayım, Allah razı olsun ya.
Nasıl gidiyor işler güçler?
İyi uğraşmak ne olsun, iyilik hoşluk ya.
Bugün seni iyi gördüm.
İyi gördüm Allah'a şükür ya.
Tosunum benim, aslan gibisin. Bak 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 bak. Kinetics'leri de çakmış ayağına.
Temiz temiz giyinmişim.
Ama helal olsun bak, şuralara iyi takılıyorsun. İyi gördüm seni.
Evet, evet abi.
En azından balitiner çekmiyorsun.
Evet abi.
Anlat bakalım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Ne yapayım, uğraşmak işte. Buradan eve, evden buraya takılmak bildiğin gibi abi. Sürünmeye de.
Yaramazlık yok.
Yok Allah'a şükür.
Düşüncelerinle bakalım. Son zamanlarda sokak nasıl, insanlar nasıl?
İnsanlar
Mesela bu sokağın şu anda değişimleri nelerdir? Gözlemle bakalım.
dışarıda kalanlara Allah yardım etsin. Dışarıda kalana kimse kolay kolay bakmıyor, ekmek almıyor. Zor bir şey yani. Çok dışarıda kaldım. Allah beni öldürmedi ama Allah'ın sevdiği kuluymuşum ki. Gençliğime bağışladı beni Cenab-ı Allah.
Allah razı olsun kardeşim. Peki son zamanlarda hayatın nasıl gidiyor?
İyi abi, uğraşıyoruz nasıl olsun. Kafamı dağıtıyorum böyle. Böyle bildiğin gibi yani.
Etkinlik var mı, sosyal aktivite?
Yok.
Hiç yok mu?
Yok abi.
Bir gün sinemaya, denize, böyle sahilde bir vapur gezisine çıkar mıyız?
Bir gün olur inşallah kısmı. Bir gün ayarlarız o günü.
Tamam, ben o gün için Merve ablayla görüşeceğim. Bir şey yapalım. Seni etkinliğe, böyle sosyal aktiviteye götüreyim.
Evet abi, iyi olur.
Tamam mı? Eğlendirelim biraz seni.
Evet Kadir abi.
O zaman ne yapıyoruz? Güzel bir şarkı patlatıyoruz.
Öyle bir inandım masum çocuk gibi, her şeyimle senindim, nereden bağlandım? Sensiz bir dakika, hatta saniyeler bile zor. Bitti, bitirdin bir nefeste. Sensiz bir dakika, hatta saniyeler bile zor. Bitti, bitirdin bir nefeste. Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım. Al beni buralardan, yalnız sen ne olayım. Sigaramın dumanı sen, ateşi ben olayım. Al beni buralardan, yalnız sen ne olayım.
Ağzına yüreğine sağlık aslan parçam.
Sağ ol.
Seni seviyorum be. Güzel bir şiir biliyor musun?
Şiir bilmem, kafam çalışmaz pek abi.
Ne biliyorsun?
Bildiğimi okudum, şarkı biliyorum.
Tamam, güzel söz biliyor musun? Anlamlı.
Pek bilmiyorum, kafam çalışmıyor o kadar.
Vay süpersin oğlum ama güzel çocuksun, Allah var. Ya ben senin bir kötülüğünü görmedim.
Doğru, sağ ol, Allah razı olsun.
Hani kendi halindesin ama ne bileyim be Erşan, on on beş sene oldu mu? Kaç sene oldu?
Oldu. Buraya gel on dokuz yaşında geldim ilk Harbiye'ye.
Ya.
Yaşım yirmi dokuz, on senedir geliyorum yani.
on sene oldu değil mi?
Tanıştık. Bayağıdır tanıyorsun beni yani.
Ya. Bir ara hatırlıyorum, ayakkabı giydirmek için sana kaç saat yalvardık.
Evet.
Giymiyorsun o ayakkabıyı.
Evet abi.
Ayaklarında bebek mezarı gibi mübarek. kırk altı numara mı?
kırk yedi kırk sekiz.
Ya.
Ayakkabı bulamıyorum kendim.
Ya. Düşün bir de o gün de ayakkabıyı zar zor bulmuştuk yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Gezi Parkı'ndaydı değil mi?
Ya.
Çadırlar vardı hat- Hatırladım.
Vay be Erşan'ım. At at sigara at. Erşan bu aralar gerçekten biraz ben de tersoyum ama şu durumlarımı düzelttiğim zaman seni güzel bir yemeğe götüreceğim, gezdireceğim, bir alışverişe götüreceğim elimden geldiğince ama sen şeye takılma.
Eyvallah. Sağ ol Kadir abi. Sağ olasın Kadir abi.
Kimseyle işin gücün olmasın, anladın mı? Başını belaya koyma. Biri sana laf attı mı? Sineye çek, beni gördüğümü söyle.
Doğru.
Tamam, karışanı falan edeni söyle ama yani sistem açısından senin için ne yapılabilir?
Doğru. Tamam söylerim Kadir abi.
Mesela şimdi şu pozisyonda seni nasıl değerlendirebiliriz? Öz kimliğin var mı senin? Kafa kimliği, kimlik kağıdı.
Nasıl? Kimliğim cebimde ya.
Öz kimliğin cebinde mi?
Bu yani.
Ama deldirmişsin kimliği.
Evet. Bu benim öz kimliğim ya.
Hmm. Ah. Yani o kimlik muhabbetini deldirmezsen güzel olacak.
Var da dedemde yeni kimlik var da dedemde ben kaybediyorum diye o taşıyor üstünde.
Ha tamam o zaman.
Hastane hastane.
Yani bir iş güç ayarlayabilsek İstanbul'da yapabileceğin şekilde şu sokaklardan en azından seni kurtarırız.
Bir... Doğru diyorsun abi. Bir kafeterya işi, garsonluk işi falan o.
Ne taraftasın sen tam olarak?
Ben mi?
Ev olarak?
Eğri Kapı, Edirne Kapı'ya yakınım abi.
Edirne Kapı, Eğri Kapı tarafı.
Ha.
O tarafta bir takipçimiz varsa arkadaşlar Erşan kardeşimizi sokaktan kurtarmak için iş verin. Hakkıyla alın teriyle parasını kazansın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Erşan yıllardan beri sokaklarda, biz elimizden geldiğince çekiyoruz ama yani bakın tertemiz, şu an uyuşturucu kullanmamış, ayık bir şekilde karşımda duruyor. Yani siz de bir abilik yapın, ablalık yapın bu kardeşimize Edirne Kapı, Eyüp civarı bir iş ayarlayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Erşan'ım, eklemek isteyeceğim bir kelimen var mı?
Sizleri seviyorum. Yardımlarınızı esirgemeyin. Teşekkürler.
Allah razı olsun. Kendine iyi bak Tosun'um.
Sağ ol Kadir abi.
Hadi bay bay.